Evet, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın. Evet sevgili dostlar, şimdi sizlerle beraber geleceğin kontrolmatiği olma yolunda ilerleyen bir hisseyi sizlerle paylaşacağım. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan MIA Teknoloji. Evet sevgili dostlar, MIA Teknoloji'yi ben tabii ki bayağıdır takip ediyoruz. Kendi grubumuzda da, özel grubumuzda da takip ettiğimiz bir şirket. Ve baktığımız zaman kendi VIP grubumuz, özel destek grubumuz var sevgili dostlar. Alta Instagram adresimi atacağım. Oradan bana Instagram adresimden DM'den ulaşabilirsiniz. Sizden ricam kanalıma abone olmanız ve bildirim zillerini açmanız. Bugün saat 21'de de canlı yayınımız var. Bütün dostları bekliyoruz. Şimdi MIA'nın bugün bilançosu geldi ve bilanço çok güzel geldi sevgili dostlar. Yani geçen bilançoya göre 2021'in 9. ayındaki bilançoya göre %450 bir büyümeyle, müthiş bir büyümeyle bilançosu geldi. Şimdi inceleyelim. Baktığımız zaman 38 milyon ödenmiş sermayesi olan bir şirketin 189 milyon bir net dönem karı geldi. Yani baktığımız zaman 4, 8, 12, 16, yani nereden baksanız sevgili 5 katı bir kar açıkladı şirket ve daha da açıklayacak. Yani borcundan bakın net borcu da artıya geçmeye başladı. Ve öz kaynaklarını 350 milyondan 435 milyona çıkardı. Bakınız burada FK'sı 12, PD'si 5.87 gayet güzel. Fiili dolaşım %32, hisse başına kar 5.52. Yeni bir şirket %68'den tabi burada %52'ye düştü ama yine yüksek, yani brüt kar marjı, FAVÖ net kar marjı yüksek. Şirketin öz kaynağına baktığımız zaman %34'ten %78'e çıkarmış öz kaynağını. Güzel bir patlama var. Yani öz kaynağında yukarı doğru bir gidiş var. Ben uzun vadede kontrolmatik ayarına geleceğini düşünüyorum. Şimdi karşılaştırma da yapalım. Karşılaştırma yaptığımız zaman tabii ki neyle karşılaşacağız? Kontrolmatikle karşılaşacağız. Yani şu andaki kontrolmatik tabii ki bölünmüş bir kontrolmatik ama kontrolmatikle bir karşılaştıralım. Yani kontrolmatik bayağı şişmiş. Bakın FK olarak 84, bunun 12, yani bayağı şişik. PD'si 44 olmuş kontrolmatiğin. Miatek'in 5.30 87. Bunlara bakmayacağım. Bunları karşılaştırmak çok da bize şey yapmaz. Yani PD, FK önemli değil. Ama şuradaki brüt kârdaki farkları karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın brüt kâr marjı %31. Kontrolmatik'in %56.
MIA'nın. FAVÖ %24, %56 yine MIA'nın. Yani iki katı, hep iki katı. Net kar marjı %23, MIA'nın %53. Aktif karlılığı 19, MIA'nın %57. Öz kaynak karlılığı 72, MIA'nın 78. Yani MIA'ya baktığımız zaman 12'ye 0 bir fark atıyor. Yani burada FK'lara, PD'lere bakmayalım. Çünkü kontrolmatik bölündüğü için bakmıyoruz. Ama burada net karına baktığımız zaman iki katı kontrolmatiğin, aktif karına baktığın zaman iki katı. Yani hatta aktif karı 3 katı kadar aktif kar var kontrolmatiğin. Şimdi şirket bilgilerine baktığımız zaman şirket ne iş yaptığını, her türlü elektrikli bisiklet, moped, skuter, elektrikli araçların kiralanması, işletilmesi, alımı, satımı, dağıtımı faaliyetleri. Yani şirketin teknolojiyle ilgili tabii ki yatırımları var. Şimdi şirketin şöyle karnesine baktığımız zaman 6'da 3 karlılık gayet iyi. 6-6 büyüme, 6-6 borçlu. Yani hiç borcu olmayan bir şirket, büyüyen bir şirket Miatek. Şimdi Miatek bugün tabii tavan kapattı. Biz geçen şimdi arkadaşlar tabii ki Miatek bugün tavan kapattı. Diyeceksiniz ki hocam zaten tavan kapattı. Arkadaşlar şimdi biz burada Miatek'in daha da ileriye gideceğini düşünüyoruz. Şimdi burada grafikten de bakalım Miatek'e. Hemen MIA'nın grafiğine bakalım. Şimdi MIA'ya baktığımız zaman çok güzel bir yükselişi var. Sağlıklı bir yükselişi var zaten. Bakın şuradan beri takibimize giren bir hisseydi. Bakın şuralarda 52'lerde biz yakalamıştık MIA'yı. Ve şu anda 67 lirayı gördü. Şimdi son tepesi 68. Burada bir direnci var. Yani şirketin gayet sağlıklı bir yükselişi var. Burada 3 Aralık 2021'de halka arz olan şirket 29 liradan halka arz olmuştu. Sonra hisseyi burada tekrardan pardon 29 lira değil 16 liradan halka arz olmuştu. 29'u gördükten sonra tekrar aşağı doğru bastılar. Buralarda şurada bakın 52'yi gösterdiler. Bir daha aşağı vurdular 46'ya. 46'da bayağı oyaladılar. Bir daha 52, bir daha 46 ve en son burada yukarı doğru gitti. Yani MIA'nın ben önünün daha açık olduğunu, yeni kontrolmatik yolunda ilerlediğini baktığınız zaman burada değerlerine baktığınız zaman bilançoda bugün çok müthiş bir bilançosu geldi. Yani nereden baksanız ödenmiş sermayesinin hani 5 katı kadar bir bilançosu geldi. Yani bu ödenmiş sermaye düşük olan şirketlerin zaten patlama yapma olanağı yüksek. Ben MIA'nın daha da ileri güzel yerlere gideceğini ve Yeni kontrolmatik olma yolunda adımlar atacağını düşünüyorum. Tabii ki sevgili dostlar, siz de hisseye girerken tabii kademeli girmekte fayda var. Yani burada 63 sağlam bir destek. 63 veya 58'ler destekler olarak görünüyor. Hisseye kademeli olarak girmekte fayda var. Ama orta ve uzun vade üçlü hanelere çıkacağını, üçlü hanelerden sonra daha da güzel yerlere, eğer bu karlılık devam ederse ki yazılım sektöründe devam edecek yazılım ve şirket baktığın zaman bilişim ve yazılımda öncü olacak. Ben MIA'nın artık yani buralardan daha da güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, tekrar kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Saat bugün 21'de canlı yayınımız var. Herkesi bekliyorum canlı yayına. Aşağıya Instagram adresimi atacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz DM'den. Sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar.